Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek eşyalar. Biliyorsunuz ki bir güncelleme yaklaştı arkadaşlar. O B kırk beş güncellemesi. O B kırk beşten sonra arkadaşlar oyuna gelecek muhteşem eşyaları sizlere göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İçerisinde çok güzel eşyalar var. Onun dışında arkadaşlar sizlere bir de hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir tane kanalımıza devam eden çekiliş var. on kişiye haftalık üyelik çekilişi. Bu çekilişimize de halen daha katılmayanlar varsa bu videonun açıklamalar kısmına link bırakıyorum. O linkten gidip o videoda arkadaşlar çekiliş şartlarını yerine getirip çekilişimize katılabilirsiniz. Şimdi muhteşem eşyalarımızı göstermeye başlayalım arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir ifadeyle başlıyoruz. Yine parklarda böyle olur ya, hani çocuklar üzerine binir böyle tepinir. Aynen onun gibi arkadaşlar, şöyle değişik bir ifade. Ama üzerine bindiği ne anlamadım arkadaşlar. Karakterimizin üzerine bindiği bu kuş mu, ejderha yavrusu mu, bu nasıl bir yaratıktır? Evet arkadaşlar, şöyle baş döndüren bir ifade. Yine yeni gelecek ifademiz. Evet, bir sonraki ifademiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yine böyle e, oyuncak bir ata binmiş. Böyle değişik bir şey. Elinde böyle ipi sallıyor arkadaşlar. Hani böyle atın üzerinden gidersin de böyle yakalarsın ya arkadaşlar bir şeyleri. Onun gibi bir ifade yapmışlar. Yine bir sonraki ifademiz de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ördek dansı. Böyle ördekle dans ediyor ifademiz. Yine arkadaşlar bunlar da güzel güncellemeden sonra gelecek ifadelerimiz. Bu <laughs> biraz daha komikmiş arkadaşlar. Bu ifadelerin hepsi çok komik arkadaşlar. Yine şöyle bir ifademiz daha var arkadaşlar. Bu da böyle bir top ifadesi. Galiba bu bir boya pas ifadesiydi arkadaşlar. Yanlış görmediysem. Bir sonraki ifademiz şöyle eli cebinde yürüyor arkadaşlar. Başka bir şey yok ama gerçekten değişik bir ifade olmuş. Şöyle elleri cebinde mi yanda mı böyle tuhaf bir şekilde yürüyüş yapıyoruz. Bu da bizim bir sonraki ifademiz. Evet, bunu da geçelim arkadaşlar. Çünkü bunun çok bir marifeti yok. Gördüğünüz gibi hareket aynı, hiç değişmiyor. Evet, yine bir sonraki ifademize geçelim. Bir sonraki ifademizde bu şekilde, tam hareketi çözemedim. Evet, selam çakıyor, bir gül veriyor ve gül atıyor. Oo, bu fena değilmiş, biraz ciksmiş. Evet, yine bir sonraki ifademize geçelim. Bir sonraki ifademiz de böyle bir tuhaf bir ifade arkadaşlar. Şöyle bir ortak mıdır bu, nedir? Böyle atıyor arkadaşlar, sonra çekiyor.
Evet, geçelim bir sonraki ifademize. Arkadaşlar görüyorsunuz işte çocukluğumuzun e, eğlencesi olan şöyle bir ifade arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ne güzel, böyle bir aşağı bir yukarı. Yine bu da güzel bir ifade. İkili dans ifadesi arkadaşlar. Harbiden bu tutulur arkadaşlar. Gerçekten böyle kız arkadaşınla bineceksin, yapacaksın bu ifadeyi değil mi? Değişik, <laughs> değişik. Evet arkadaşlar, bu hoşuma gitti. Evet, bunu da geçelim ve sıradaki, evet arkadaşlar şöyle bir tane geliş animasyonu. Gördüğünüz gibi oldukça cix, oldukça güzel bir geliş animasyonu. Şöyle değişik, bakın arkadaşlar şöyle bir geliş animasyonu. Çok güzel. Şöyle dolanıyor. Evet, bu da böyle bir tane geliş animasyonu. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir tane daha geliş animasyonu var. Herhalde bu da geliş animasyonu kırmızı halıda geliyor. Bu da çok güzelmiş. Bakın böyle halı seriliyor ve geliyor. Evet, bu da yine O B kırk beş ile gelecek bir geliş animasyonu daha. Bu da hoşmuş. Gerçekten benim de hoşuma gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Özellikle şöyle halının açılması ve ifade yapıyor. Güzel, güzel. Böyle şeyler gelsin ya. Güzel bunlar. Evet, bir geçelim bir sonrakine. Sırada şöyle bir tane ifademiz var arkadaşlar. Şöyle ne yapıyor ben anlamadım ki. Böyle elini açıyor arkadaşlar. Değişik bir şey. Evet, sıradaki ifademiz de buydu arkadaşlar. Yani bu çok da böyle bir marifeti yok gibi ama böyle bir ifade arkadaşlar. Garena getirmek istemiş. Yani bu ifade için biraz sıradan diyebilirim. Bunu geçelim ve bu ifade güzelmiş ama bak. Bu biraz daha hareketli, güzel dans ediyor arkadaşlar. Bu ifade öbürüne göre daha güzel. Bakın. Böyle getir ha işte böyle ifadeler olur ya. Baksana ne güzel dans ediyor. Deminki neydi ya? Evet, yine şöyle bir tane ifademiz daha var. Bunlar biraz daha basit ifadeler ama tabii ki biraz sıradan ifadeler de var. Evet, bir öncekiler kadar o kadar güzel olmasa da bunlar da bu şekilde. Yine şu şekilde bir ifademiz varmış. Evet, bunu kızlar daha çok sever. Bakın şöyle eliyle bir hareket yapıyor ve dans ediyor. Bak bu güzelmiş. Bu, bu ifade benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, biraz da değişik şeyler gösterelim. Silah desenleri gösterelim. Şöyle bir tane silah desenimiz var. Bakın elde tutuşu bu şekilde. Sanki ufak pompalı gibi. Evet, M bin sekiz yüz yetmiş üç. Evet, bu da şöyle bir taneydi. Yine şöyle bir tane plazma silah desenimiz gelecek. O da elde tutuşu bu şekilde. Bu da fena değil. E arkadaşlar bunlar çeşitli etkinliklere gelecek. Tabii ki etkinlikleri yaklaştıkça ben sizlere göstermeye devam edeceğim. Yine şöyle bir tane ağaç kakan desenimiz var. Bu da fena değil. Elde tutuşu da bu şekilde. Güzel arkadaşlar. Bu da yine yeni gelecek ağaç kakan desenimiz. Evet, bu da güzel, fena değil. Özellikleri yazıyor arkadaşlar. Yine alt köşede görebilirsiniz. Evet, yine şöyle bir tane de palamız varmış. Bunlar hepsi aynı renk, sanırsam aynı etkinliğe gelecekler.
Evet, yine şöyle bir tane de tırpanımız varmış. Tırpanımız da hiç de kötü değil. Gayet güzel bir tırpan deseni. Elde tutuşu da iyi. Yine şöyle bir tane tava desenimiz olmuş. Para, tavamız biraz parlıyor böyle. Hoşuma gitti. Evet, geçelim ve şöyle bir tane daha silah desenimiz geliyor arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir silah desenimiz. Evet, bakarsanız şöyle gayet güzel, gayet hoş. Evet, sanırsam G otuz altı arkadaşlar. Yani G otuz altıyı da oyunda pek popülaritesi yok. Yani ben de çok kullanmıyorum ve sevmiyorum. Ama böyle bir güzel deseni geliyor. Böyle alevli malevli gayet hoş olmuş. Gelsin bakalım. Ama nasıl bir etkinliğe gelir bilmiyorum. Yine şöyle bir tane bizon desenimiz var arkadaşlar. Bu da fena değil. Bakın şöyle elde tutuşu da bu şekilde. Bakın gayet güzel. Bizon bu ara kullanıyorum, tercih ediyorum. Evet, yine şöyle bir tane silah desenimiz daha var. Bu da güzelmiş ya. Ne güzel bir silah bu. Evet arkadaşlar, elde tutuşu da bu şekilde. Fena değil. Gayet hoş. Yine şöyle bir tane daha pala desenimiz var. Görüyorsunuz. Bu da gayet güzel. Bunlar yine arkadaşlar O B kırk beş güncellemesinden sonra gelecek. Evet, yine şöyle bir tane de bıçak desenimiz varmış. Bu da gayet güzel, gayet hoş. Evet, yine şöyle bir tane de katana desenimiz. Bu katana da bu şekilde yine gayet güzel. Evet, elde tutuşu da bu şekilde. Evet, sıradaki eşyamız şöyle bir tane pala. Bu pala da yine gayet güzel. Yani çok da böyle aşırı güzel olmasa da idare eder. Yine şöyle bir tane tırpan desenimiz. Bu tırpan deseni de yine gayet güzelmiş. Yani palaya göre daha güzel. Evet, yine şu şekilde bir tırpan desenimiz daha var. Oyunda bilmiyorum arkadaşlar, tırpan çok ne kadar kullanıyorsunuz ama benim hoşuma gidiyor ya. Tırpanla böyle tek vuruyorsun ya. Neyse, yine şöyle bir tane tava desenimiz. Yine şöyle bir tane beyzbol sopamız. Elde tutuşu da gayet güzel. Böyle bir ne biçim bir dönüyor böyle. Gayet güzel, rüzgar gülü gibi. Yine bir sonraki eşyamız şöyle bir tane katana. Ölüm anonsu içeriyor galiba. Şöyle değişik kırmızılı mavili gayet güzel, gayet hoş bir katana deseni. Bu da yine elde tutuşu da bu şekilde. Yani arkadaşlar O B kırk beş ile beraber yine dop dolu eşyalar geliyor arkadaşlar. Yine şöyle bir tane M P beş desenimiz var. Özellikleri aşağıda yazıyor. Yine arkadaşlar şöyle bir tane de Thompson desenimiz var. Elde tutuşu da bu şekilde. Bu Thompson deseni de yine fena değilmiş. Tabii ki bunlar arkadaşlar yani çok üst düzey silah desenleri değil. Ama işte geliyor. Evet, yine şöyle bir tane daha silah desenimiz var. Evet, silah desenlerinde geçelim. Şöyle bir tane uçan motorumuz var arkadaşlar. Bu da yanlış bilmiyorsam uçan motor. Evet. Şöyle bir mekanik ejder gibi değişik bir şey arkadaşlar. Bu da yine sıradaki uçan motorumuz. Bu da bu şekilde arkadaşlar.
Ve geçelim sıradaki eşyamıza. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane el bombası geliyor. Patlayış şekli de bu şekilde. Yine bu da yine O B kırk beşten sonra gelecek bir bomba deseni. Gördüğünüz gibi çok değişik bir patlama gösterisi var arkadaşlar burada. Evet, bu da şöyle bir özel bomba diyebilirim. Evet, yine şöyle bir tane daha tavamız var. Ve sırada yine bir tane silah desenimiz. Evet, şöyle bir tane P doksan desenimiz var. Aşağıda yine özellikleri yazıyor arkadaşlar. Bu kesin ölüm anonsudur. Çünkü biraz daha özel bir silaha benziyor arkadaşlar. Ama çok karışık olmuş ya. Evet, bu şekilde bir tane P doksanımız da yine oyunumuza dahil olacak. Evet, yine şöyle bir tane el bombası var. Şöyle kaz mı ördek mi öyle bir koşuşu var. Aa, patlayınca şöyle hayvan resimleri çıkıyor. Yine değişik bir bomba deseni arkadaşlar. Yine bunlar da oyunumuza gelecek yakın zamanda. Ve biraz da duvar desenlerine geçelim. Şöyle bir tane duvar desenimiz var. Elde tutuşu da bu şekilde. Bak, bu duvar desenini beğendim ya. Fena değil. Bir diğer duvar desenimiz ise bu şekilde. Yine bu da fena değil. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet ve yedinci yılımıza özel yedinci yıl duvarı. Evet, bu şekilde üzerinde yedi yazan bir yedinci yıl duvarımız da yine yakın zamanda gelecek. Evet, yine bu şekilde bir tane daha duvar desenimiz var. Yine şöyle üzerinde bir tilki resmi olan bir tane daha duvar desenimiz var. Yine bu şekilde bir tane daha duvar desenimiz var. Bunlar hepsi gelecek arkadaşlar, oyuna eklenecek. Evet, elde tutuşu da bu şekilde. Bence fena değil. Evet, yine şöyle bir tane silah desenimiz var. Elde tutuşu da bu şekilde. Yanlış görmüyorsam M dört A bir diyebilirim. Ve yine şöyle bir tane daha duvar desenimiz var. O da yine elde tutuşu da bu şekilde. Bu duvar deseni de yine fena değilmiş. Benim anlamadım, bu kadar duvar desenini, bu kadar el bombasını ne yapacağız? Yine birkaç tane de çanta göstermek istiyorum. Şöyle yine çanta desenlerimiz var. Yeni gelecek. Sırtımızda da bu şekilde duruyor. Bence fena değiller. Özellikle bu çok hoşuma gitti. Bence güzel bir çanta deseni. Yine çanta desenine bağlı olarak şöyle bir tane de loot sandığı var. Bu loot sandığı da fena değilmiş. Evet ve görmeyenler için yeni Evo silahımız arkadaşlar. Parafal. Parafal'a Evo geliyor ve şöyle bir rengi var. Şöyle bir elde tutuşu var arkadaşlar. Sıradaki Evo silahımız da Parafal olacak. Bunu tabii ki göstermiştim ama halen daha görmeyenler varsa bu şekilde. Yine yedinci yıla özel arkadaşlar şöyle bir tane takım dansı mı, geliş animasyonu mu, şöyle bir şey var arkadaşlar. Yine netleşirse paylaşırız. Yine şöyle bir tane daha sırt çantamız var. Gördüğünüz gibi sırtımızda duruşu böyle. Birinci, ikinci seviyesi de bu şekilde. Yine bu şekilde daha bir tane daha çanta var. Bu çanta fena değilmiş. Yine bu biraz daha güzel duruyor. Evet, devam edelim.
Yine şu şekilde bir çantamız daha var. Yine bu da böyle biraz daha sıradan bunlar. Sanki diğerleri daha iyi gibiydi. Yine şöyle bir tane arkadaşlar çantamız var. Bu çanta çok değişikmiş. Bak bu hoşuma gitti biraz. Böyle enteresan bir sırt çantası. Yine bu da O B kırk beşten sonra oyunumuza dahil olacak. Gördüğünüz gibi parlıyor falan. Birinci seviye, ikinci seviye. Güzelmiş bu ya. Çanta böyle değişik bir şey. Evet ve geldik son eşyamıza. Son eşyamız da yine şu şekilde bir tane sırt çantası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten çekilişimize katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.